Merhaba arkadaşlar, ben size karantina kitabını okuyacağım. Eğer sesimden rahatsız olmuyorsunuzsa, beni dinlemek istiyorsunuzsa beni dinleyebilirsiniz. Ama rahatsız oluyorsunuzsa sesi kısıp e, videonun üzerindeki yazıları okuyabilirsiniz. Videoya geçmeden önce beğenirseniz ve yorum yazarsanız mutlu olurum. Giriş. İstanbul'un en nezih semtlerinden birinde bulunan bir sitenin içindeki oldukça görkemli binanın en lüks dairesinde sıradan olmayan bir sabah yaşanmak üzereydi. Beş yaşındaki Onur Zorlu, annesinin deyişiyle minik adam sabahın sekizinde uyanmıştı. Her zaman olduğu gibi yumruk yaptığı elleriyle gözlerini ovalarken minik çıplak ayaklarını yatağından aşağı sarkıtmıştı. Üstündeki araba desenli mavi pijaması onu öyle tatlı yapıyordu ki, daha da bu yaşta araba aşığıydı. Bebekliğinden beri büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusuna araba diye cevap verirdi. Her sabah olduğu gibi o sabah da kalkarak annesinin kahvaltı hazırlayıp hazırlamadığına bakmak için koşarak, koşarak odasından çıktı. Annesi İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde ikinci öğretmen profesörüydü. Her sabah aynı saatte kalkıp annesini ona kahvaltı hazırlarken bulduğunda ben de senin gibi siyah renkli çay içebilir miyim anne derdi heyecanla. Ama genellikle izin alamayıp portakal suyu içerdi. Oysa bu sabah minik adamın beklemediği farklı bir şeyler vardı. Anne dedi gözlerini karış, kırpıştırarak. Onur annesinin yerde kanlar içinde yatan bedenine doğru bir adım attı. Korkmuyordu ama insan annesinden korkar mıydı hiç? Ses gelmemişti annesinden. Halbuki o ne zaman anne dese annesi ona aşkım derdi. Şimdi ne olmuştu böyle? Annesi neden cevap vermiyordu? Anne diyerek bir adım daha attı. Sonra bir adım daha. Minik dizlerinin üstüne çökerek elini annesinin koluna koydu ve buz gibi olmuş elini tuttu. Üşümüşsün anne, bekle diyerek ayağa kalkıp koşarak odasına gitti. Araba desenli yorganını alıp sürükleyerek götürdü ve annesinin üstünü bir güzel örttü. Anne yorulmuş yerde uyumuş dedi. Kendi kendine gülerek. Ama içten içe bir gariplik olduğunu hissettiği için de annesinin başından ayrılmadı. Bekledi, bekledi. Saatlerce bekledi. Anne uyan diye fısıldadığında gözleri dolmuştu. Bir bebeğin, minik bir çocuğun gözleri dolar mıydı? Evet, Onur Zorlu'nun beş yaşında gözleri dolmuştu. Biliyordu annesinin gittiğini, bir daha asla ve asla geri gelmeyeceğini biliyordu. Bittiğini ve bir daha asla başlamayacağını biliyordu. Annesiyle olan öyküsünün. Annesi gitmişti. Kalanların bir önemi yoktu. Anne kalk diye bağırdı gözyaşlarının arasından. Anne.
Günler önce izlediği bir çizgi filmi geldi aklına. Yaralanan bir kuş vardı çizgi filminde. Hokus pokus diyerek müthiş bir sihirle iyileştirilmişti o kuşu. Annesinin yüzüne baktı umutla birden hokus pokus dedi annesine. Hiçbir şey olmadı. Bekledi bekledi. Hokus pokus bir daha bir kez daha yine olmadı. Uyanmadı annesi. Sihir yaptım anne uyan. Olmuyordu. Sihir de işe yaramıyordu. Artık hüngür hüngür ağlıyordu. Anne seninki gibi siyah çay içebilir miyim dedi gözyaşlarının arasından. Belki cevap verir diye. Cevap gelmedi. Annesinden bir daha hiçbir zaman cevap gelmedi. Onur küçüktü. Annesinin sesini duymak istiyordu sadece. Tek istediği, tek dileği buydu o an. Acıktım anne dedi hıçkıra hıçkıra. Belki uyanır da yemek hazırlar diye. Üşüdüm dedi. Uyanır da ısıtır diye. Anne düştüm kolum acıyor. Sonra üzülür diye düzelterek şaka yaptım anne şaka dedi gözyaşlarının arasından. Düşmedim acımıyor ama olmadı uyanmadı annesi. Saatlerce uğraştı en sonunda yorgun düştü Onur. Küçük bedeniyle annesinin üstüne uzanarak yanağına bir öpücük kondurdu. Uyuyakalmak üzereyken kulağına fısıldadı ağır ağır. Hokus pokus. Bu sihir de işe yaramadı. Artık hiçbir hokus pokus geri getiremezdi annesini Onur'a. O an anlamıştı. Sihir denen bir şey yalandı. Birinci bölüm. Bir felaketin ortasındayız. Ben Zeynep, on yedi yaşındayım. İstanbul'da yaşadıkları her türlü soruna şahit oldum. Anne ve babamın yanında yaşıyorum. Hayatımda üç kez okul değiştirdim ve üçüncüsü gerçekleşeli sadece bir gün oldu. Bugün benim yeni okulumda birinci günüm. Babamın işi değiştirdiği için bir koleje geçmem konusunda yapılan ısrarlar sonucunda yazıldığım ve okul müdürümüzün burada hayat var dediği büyük okulumda ilk günümü yaşıyorum. Üç saattir burada olmama rağmen sadece bir derse girebildim çünkü bir felaketin ortasındayım. Neler olduğunu çok fazla anlayamadım. Sadece şu kadarını fark ettim. Dersten acil bir anonsla çıkarıldık. Konferans salonuna toplandık. Burası cehennemden beter. Müdür konuşmamaya, konuşmaya çalışıyor. Kimsenin dinlemediği bile bile bir şeyler anlatmaya çabalıyor. Ben dinliyorum, dinlemeyi sevdiğimden değil, konuşmaları bitiren eylemin dinlemek olduğunu bildiğimden. Çocuklar, eğer şu an susmayan olursa ismini aldığım gibi kaydını sileceğim. Sessizlik. Ne olması bekleniyordu? Bu şekilde devam edilmesi, ne izin çıkacağı mı? Eski okulum böyle değildi, tamam. Orada da gürültü olurdu ama burası bir başka. Hiçbir şey umurlarında değil. Gülüyorlar. Oysa ciddi bir durum olduğu belli. Onları susturan e, yegane tehdit durumun ailelerine gideceği olmalı. E, ama bunu onlara anlatamayız. Yine de başımı dikleştirdim. Susan suratlara gururla baktım. Sanki ben susturmuşum gibi. Tam o sırada kızın biri yanıma geldi. Çekil şuradan deyip kolumu iterek e, geçince gururumun söndüğünü fark ettim. Aptal kız, en ufak bir sorun yaşamasam olmaz değil mi? Başımı sahneye çevirdiğimde okul müdürümüzün mikrofona doğru konuşmaya başladığını gördüm.
Acil bir durumdayız. Şu an bütün sağlık birimleri okulumuzun içinde bulunduğu duruma kilitlenmiş durumda. Bunu nasıl size söyleyeyim bilmiyorum ama söylemek zorundayım. Çocuklar, bir felaketin ortasındayız. Kısa ve net olarak durum buydu. Bir felaketin ortasındaydık. Ne olduğunu anlayabilmek için vücudumu dikleştirdim. Ne vardı? Yangın mı, deprem mi, ne? Hocam, rehin mi alındık? Beni vursunlar, güzel, kız, güzel kızlara hiçbir şey olmasın. Selam kızlar diye atıldı ön koltuklardaki çocuklardan biri. Salon buna inanmaz gibi gülüşürken müdür alnındaki teri sildi. Çok daha kötüsünü yaşıyoruz. Dokuzuncu sınıflardan bir kız öğrenci yarım saat önce revire getirildi. Kendisinde salgın bir hastalık teşhisi kondu. Revir doktorumuz Hakan Bey bunu gerekli sağlık birimlerine bildirdiği an kapıyı kilitlememizi emrettiler. Bütün sağlık ve emniyet birimleri şu an yolda. Ama telefondan aldığımız kadarıyla okulumuzun karantinaya alınıyor arkadaşlar. Şok çığlıkları, inanılmaz kahkahalar, savrulan küfürler, şaşkın bakışlar ve çatık kaşlar. Evet, bir felaketin ortasındaydı. Okulda ilk günüm. Annem daha evden çıkarken alnımdan öptü ve bugünümün iyi geçeceğine emin olduğunu söyledi kulağıma. Gülümsememeye çalıştığımı hatırlıyorum ama içten içe biliyordum. İşin içinde ben varsam o iş iyi gitmezdi. Ben tehlikeydim ve benim pişik bir uğursuzluğum vardı. Hiçbir şeye alınmamalı, hatta bu okuldan derhal atılmalıydım. Benim yüzümdendi. Hiçbir sorun yaşamayan okul benim uğursuzluğum yüzünden yaşıyordu bu sorunu, emindim. Ayağımın tozuyla gelip şimdi sizden tek istediğim şu, sorun çıkarmayın. Kaç gün e, burada kalırız bilmiyorum ama bu geceyi burada geçireceğimiz kesin. Okulun içindeki her odanın kapısı tek tek açıldı. Spor salonu, kantin, kütüphane, yüzme salonu, sahalar, projeksiyon odası, sınıflar zaten açıktı ve açık kalacak. İstediğiniz yerde vakit geçirebilirsiniz. Tek istediğim sorun çıkarmamanız. Zaten bir öğrencimizin acısını yaşıyoruz. Bir de sizden birinin başına gelecek başka bir olayı kaldıramayız. Dikkat edin ve etmenizi istiyorum. Bu hastalık hepinize bulaşmış olabilir. Eğer herhangi bir belirti gören varsa anında revire gidecek dedi ve emreder gibi ekledi. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Boğuk, mutsuz, korku bir dolu cevaptı bu. Hepimizin ağzından çıkan bu sözcükten sonra salon dağıldı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Okulda tanıdığım kimse yoktu. Güvendiğim bir tek telefonum vardı. Nerede vakit geçirecektim? Ne yapacaktım? Annemleri arayıp haber vermeliydim. Belki de ama istemiyordum. Binlerce soru cevaplamak istemiyordum. Telefonu kaldırdığım gibi uçak moduna aldım ve dışarıdan gelen aramaları kapatıp sadece internetimi açtım. Koridorda ağır ağır ilerleyerek kendimi kızlar tuvaletinin Kızlar tuvaletine atıp boş kabinlerden birine girdim. Klozetin kapağını kaldırıp üstüne oturdum. Kulağıma kulaklıklarımı taktım. Dizlerimi yukarı doğru çekerek başımı dizlerime yasladım. Bu şekilde saatlerce durabilirdim. Ve aslında bakarsanız durdum da saatlerce klozetin üstünde oturup müzik dinleyerek burada Böylece bekledim. Bir ara uyuyakaldığımı hatırlıyorum. Ne kadar uyuduğumu bilmiyorum ama rüyamı bile hatırlamayacak kadar derin uyudum. Tuvaletin içi havasız gelmeye başlayınca çantamı almak ve dışarı çıkmak için ayağa kalkmıştım ki bir an çantamın yanında olmadığımı fark ettim. Şok içinde tuvalette kendi etrafımda dönmüş bir kez daha baktığım sırada durum aklıma geldi. Çantamı bir kez e, geri zekalı gibi sınıfta bırakmıştım. Anında tuvaletten çıktım. Aynada kendi yansımamı gördüğümde üstümü başımı düzeltmem gerektiğini fark ettim. Elimi saçıma götürdüğüm sırada gözüm önce tuvalet camına kaydı. Dışarısı karanlıktı. Saat yediyi geçmiş olmalıydı. Gözlerimi tekrar aynada çevirdiğimde birdenbire tuvaletin ışıkları bir kez gitti ve geri geldi. Kaşlarımı çatarak bir adım attım. Kimse var mı diye seslendim kabinlere doğru. Ses çıkmayınca tekrar aynaya dönüyordum ki bu sefer ışıklar tamamen gitti. Olduğum yerde sıçradım korkuyla. Kimse yok mu diyerek kapıya yöneldim. Ellerime tutunarak tuvaletin kapısını açtım ve dışarı çıktım. Koridor karanlıktı. Aslında bakarsanız şu an okulun içi tamamen karanlıktı. Düşmemeye dikkat ederek ağır ağır yürürken nereye gittiğimin farkında bile değildim. İlerledim. Koridorun sonuna ulaştığımda karşıdaki camdan cadde ışıklarının az da olsa içeri vurduğunu fark ederek başımı diğer koridora doğru uzattım. O an garip bir şey oldu. Gözlerimi kırpıştırdım, sıkıca kapattım ve tekrar açtım. Gördüğüm şeyin gerçek olmadığına, yanıldığıma emindim. Ve bu yüzden sakindim. Sakin olmalıydım ama Tanrım, sakin kalamazdım. Gözlerimi tekrar kapattım. Ellerimle iyice ovucup açtım. Oradaydı. Hala oradaydı. Yerde, kanlar içinde yatan sarı saçlı, uzun boylu, zayıf bir kız vardı. Şok içinde oraya doğru bir adım attığım sırada birinin beni arkamdan yakaladığını fark ettiğim an ağzımdan büyük bir çığlık bırakıyordum ki bir el ağzıma kapandı. Sakın dedi elin sahibi. Gözlerim kocaman açılmış. Ela gözlerin ardındaki sis bulutunu görmeye çalışırken ellerinden kurtulmaya çalışıyordum. Ela gözlerin sahibi ise beni bırakmamaya meyilli, niyetli değildi. Öyle güçlüydü ki kıpırdamıyordum, kıpırdamıyordu, kıpırdamıyordum. Kıpırdayamıyordum. Bana gözleriyle emreder gibi bakıyordu. Sesini çıkarmayacaksın diye fısıldadı. Korkuyla tir tir titreyerek ona baktığım sırada başını sağa ve hemen sonra ağır ağır sola salladı. Ağzını açacağım ama sesini çıkarmayacaksın. Başımı salladım korkuyla, gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Elini ağır ağır elimden çekti. Gözlerini gözlerimden ayırmadan ağzımı açtığı anda ufak bir çığlıkla koridorun sonuna doğru koşuyordum ki beni tekrar tutup ağzımı bir kez daha kapattı. Tanrım, katil oydu. Cinayeti görmüştüm, katil oydu. Sen laftan anlamaz mısın? Eliyle ağzıma beni öldürmek istermişçesine baskı yaparken diğer eli de kolumu sıkmakla meşguldü. Beni de öldürmek üzereydi. Kolları arasında yaralı bir kuş gibi çırpınıyordum. Telaştan mantıklı bir tek düşünce bile geçmiyordu aklımın ucundan. Keşke Fransız Kafka'nın Dönüşüm kitabını okusaydım da böyle ölseydim. Onu okumadan ölmek istemiyordum. Sus diye fısıldadı. Kes sesini. Haklıydım. Katil oydu. Hayatım buraya kadardı. Ölümümü böyle hayal etmemiştim. Ölümüm denizde olsun isterdim. Okulumda değil. En nefret ettiğim yerde değil. Aferin işte böyle.
Ben ölümüme odaklanıp sakinleştiğimde durumu onayladığını fark ettim. Minik bir bebeğe tuvalet alışkanlığı kazandırır gibi sabırla baktı yüzüme. İyice sakinleşmemi bekliyordu. Kolumdaki eli gevşemişti. Gerçi kaçmaya çalışsam da yine sertleşecekti ama kaçmayacak, öleceksem ölecektim. Şimdi ağzımı açacağım ve konuşacağız. Önerisi beni güldürecek nitelikteydi. Ama böyle bir anda gülecek değildim. Başımı salladım. Aferin dedi bir kez daha. Eli yavaş yavaş ağzımdan çekildiği an yüzüne tükürdüm. Onu öldürdün diye haykırdım. Karşımda kaya gibi sert duruyor, yüzündeki tükürüğünü bile silmiyordu. Cidden bir e, gariplik vardı. Kimin yüzüne tükürseniz yapacağı ilk iş tükürüğü silmek olurdu ama bu çocuğun umurunda bile değildi. Sen aptal mısın? Sorusunu hiç boş bulmayarak kaşlarımı havaya kaldırdım. Sen, sen onu öldürdün diye yineledim bir kez daha. Taşlanmış gözleri milim kıpırdamıyordu. Ellerini duvara iki yanına dayadı ve yüzüme onaylamazca baktı. Sence onu öldürsem ve buna şahit olduğunu görsem anında seni de öldürmez miydim? Bir katil konuşmaya çalışmaz. Bunu tahmin edemeyecek kadar korkmuşsun. Şu haline bak, korkudan öleceksin. Yutkundum. Gözlerimi kaç- kaçırıp karşı camdan yansımamı görmeye çalıştım. Karşımdaki çocuğunuzun boyundan kendimi göremiyordum bile. Ama ne halde olduğumu tahmin edebiliyordum. Tir tir titreyen, iki büklüm kalmış kahverengi saçlı zayıf bir salaktım şu an. Evet, şimdi susacak mısın? Susmayacağım. Sen ne tür bir aptalsın? Tek gözünü kapatıp anlam vermeye çalışır gibi baktım ona. Aptal, güzel kelime. Ama arkadaşlarım bana Onur der. Memnun oldum. Gerçekten şu an tek ihtiyacım adını öğrenmekti. Şimdi kapa çeneni bak. Bu cesedi birlikte gördük. Aynı anda ve olayın üstünü birlikte kapatacağız dedi. Nasıl bir psikopatsın sen? Şu anda bir ölüyle birlikteyiz. Bir cinayet işlenmiş. Nasıl bu kadar soğukkanlı olabiliyorsun? Burnunu çekti bir kez daha. Ben ölülerle aynı ortamda bulunmayı çocukluğumdan öğrendim. Ölü annemle yedi saat aynı evde kalmak zorunda olduğum gün boğazıma bir şey takılı kalmış gibi yutkunmaya çalıştım ama olmadı. Ee, bu gerçek olabilir miydi? Gözlerimi gözlerine dikerek gözlerinde bir kanıt aradım. Ela gözleri sert ve duygudan yoksundu. İçimden bir ses bunları yaşamış bir insan bu kadar sert olamaz derken diğer bir ses asıl bunları yaşamış bir insan kendini taşa çevirir diye bas bas bağırıyordu. Ben üzgünüm, yani başın sağ olsun diye gevelediğim sırada sırıtmaya başladığını gördüm. Yüzüme sırıtarak uzun uzun rahatsız edici bakışlar attı. Başım mı sağ olsun diye mırıldandı. Dalga geçer gibi. Aklının yarısı biraz ötemizde duran şu cesette. Şimdi diğer yarısının geçmişi sorguluyor değil mi? Üzgünmüş. Üzgün olmayan hiçbir şeyi değiştirmez. Bu kadar zayıf olma. Onu üstümüzden yavaşça itmeye çalışıyordum ki kaşları havaya kalktı. Çekil, gerçekten ölüp ölmediğine bakmak istiyorum. Önümden çekildiği an şaşkınlıkla baktığım yüzüne çekilmesini beklemiyordum. Yiyorsa git bak diye mırıldandı ama çabuk ol. Sonra konuşacağız. Aynı cümleyi ikinci kez kuruyordu ve bu artık sinirlerimi bozmaya başlamıştı. Omuz silkerek yerde yatan kıza doğru bir adım attım. Sanki bir şey yapabilecekmişim gibi. Yapamazdım. Haklıydı. Sandığınız gibi kolay değildi. Yerde öylece kanlar içinde yatıyordu ve suratı bembeyazdı. Yanına gidip nabzını kontrol etmek için benim için imkansızdı. Yutkundum dikkatlice. Onur denen şu çocuğa doğru yürüdüm. Beni izliyordu. Bilmiş bir ifade vardı yüzünde. Tamam konuşalım. Haklı çıkardığı için gururlu görünüyordu. Başını salladı. Kimse bilmeyecek diye açıkladı kısaca. Sadece okul müdürüne söyleyeceğiz ve cinayet haberi yayılmayacak. Neden dedim merakla. İtiraz eder gibi. Bence herkes bilmeliydi. Çünkü okul müdürü benim babam. Tamam mı deyince şok içinde baktım yüzüne. Okul müdürünün oğlu muydu bu? Okul müdürünün oğluyla birlikte okulda işlenmiş bir cinayete tanık olmuştum. Tanrım, neler oluyordu? Kaos yaratmak istemeyiz diye devam etti. Öğrenilmesi felakete sebep olur. Sadece ikimiz bileceğiz. Sen ve ben, anladın mı? Eğer başkasının ağzından şu olayla ilgili bir tek kelime duyarsam bunu senden bilirim. Onur'un sözünü kesen tanımadığı erkek sesini duyduğum anda şok içinde korkuyla yerimden sıçradım. Elimi Onur'un koluna götürdüm. İkimizin de bakışları koridorun sağına, bizim hemen yanımıza yönelince tanımadığım iki erkeğin cesede doğru şaşırarak baktıklarını gördüm. Bakışlarımı Onur'a çevirdiğimde yüzünde korku değil, küfür dolu bir ifade vardı. Size şu okulunda bir kere de peşimden gelmeyin demiştim, dedi sıkıntıyla Onur. Demek ki tanıyordu. Şu an durum o kadar garipti ki korkunun yarattığı saflık geçinde sinir krizi ge- geçirecektim. Yanımızda bir ceset vardı ve ikimiz arasında kalacak dediğimiz sırada Onur'un iki arkadaşı daha öğrenmişti. Abi dedi çocuklardan biri. Şu simsiyah saçlı olan Onur bana döndü. Burak ve Mert arkadaşlarım. Yutkundum. Çocuklar gözlerini sarışın kızın ölü bedeninden ayıramıyordu. Onur onlara doğru dönerek derin bir nefes aldı. Kendinize gelin. Yarım saattir başındayım. Kıpırdama yok. Yaşam belirtisi yok. Kız öldü. Yapılacak hiçbir şey yok. Bakın bunu tekrarlamayacağım. Bu olay sır olarak kalacak. Şu an okulun içinde bir katil var. Eğer bu yayılırsa okulda kaos çıkar ve bu durum okulun sonu olur. Şimdi beni dinleyin. Hepimiz burada kalıp dikkatli bir şekilde sessizce hayatımıza devam edeceğiz dedi. O an kafama dank etti her şey diye düşündüm Burak gibi. Okulda bir katil var. Cesetten öte bir katil var. Abi sen delirdin mi? Herkese yaymak zorundayız. Bu lanet yerden kaçmak zorundayız. Mert içinden geçenleri söyledi. Resmen burada kalamazdık. Bir katil, bir ceset ve bir hasta vardı bu okulun içinde. Biz bir felaketin ortasındaydık. Kaçmak yok. Beni dinleyeceksiniz. Bu işte birlikteyiz ve ayrılmayacağız. Katil bulunacaksa biz buluruz. Kimseye anlatmak ve hiçbir şeye gitmek yok. Hiçbir yere gitmek de yok. Anlaşıldı mı? Mert, Burak, yeni kız.
Diye yeni kızın yani Zeynep'in üzerine üstüne baktı. Zeynep diye fısıldadım. İsmimi durumun yarattığı darbeyle. Anlaşıldı mı diye tekrarladı yüzüme bakarak. Donuk bir yüzle bakarken yüzüne cevap verebilecek halde değildim. Şu an yere çömbelip hüngür hüngür ağlamak, sonra da üzüntüden ölmek istiyordum. Bunlar başıma geliyor olamazdı. Ben bunları yaşıyor olamazdım ama yaşıyordum. Buradaydım ve bunları yaşıyordum. Daha önce adını bile bilmediğim üç çocukla aynı kaderi paylaşıyordum. Dahası biz artık bir takımdı. Anlaşıldı dedim ben de. Birinci bölüm burada bitti. Beyza Alkoç demiş. En zor anımda su akar yolunu bulur dedi biri bana. Su aktığı yolunu buldu. Bazen de birileri öyle cümleler kurdu ki o suyun önüne sert çekile, çektiler sanki. Her şey yolunda sonunda düzelse de hep içimde bir eksiklik hissettim. Ama sonra bir gün siz geldiniz ve ben keşke sana dünyayı kendi eksen etrafında döndürmeyi öğretebilsem dediniz. Öğretmenize gerek kalmadı. Size dünyanızı kendi ekseninizin etrafında döndürmeyi öğretmek isteyen insanları tutun hayatınızda. Dünyanızda eksen bırakmayanları değil. Hepimiz hatalar yapıyoruz. Hepimiz bazen en sevdiklerimizi bile üzüyoruz. Size verebileceğim tek tavsiye, eğer